Evet arkadaşlar, aydınlatma dersimiz için lamba çeşitlerine bakacağız. Burada bazı lamba örneklerimiz var. Aşağıdan bakarsanız akkor filamanlı lambalarımız, kompakt floresan lamba, üstünde bir led lamba var. Bir floresan lambamız var. Yüksek basınçlı sodyum buharlı lamba. Yukarı doğru çıkıyorum. Alçak basınçlı civa, yüksek basınçlı civa buharlı lamba ve en üstte de üstteki iki lamba, her ikisi de metal halide lambalar. Bundan baktığımızda deşarj lambaları için birer ateşleyici kullandığımızı görebilirsiniz. Görünen bu örnekler. Ateşleyiciler, manyetik balast, elektronik balast ve aşağıda kullandığımız klasik diğer lamba tiplerimiz. Bunların çalışma mantığı her biri için led, akkor filamanlı lamba ve kompakt floresan lamba için her biri tüm ekipmanları kendi içerisinde barındıran, kompakt floresan lamba tüm ihtiyacı olduğu ekipmanları kendi içinde barındıran lambalar, diğerleri de aynı şekilde sadece bir gerilim beslemesiyle çalışan lamba tiplerimiz. Bunun dışında floresan lamba için hem manyetik balast hem elektronik balast kullanılabilir. Burada bir elektronik balastla bağlı bir örneği var. Yüksek basınçlı sodyum buharlı lambayla başlayalım. Yüksek basınçlı sodyum buharlı lamba yüksek gerilimde ateşleme yapan bir lamba çeşidimiz. Dolayısıyla bir ateşleyici ile birlikte kullanılır. Yine bir manyetik balast bağlı. Yüksek basınçlı sodyum buharlı lambaların en önemli özelliği, hatırlarsanız, ömürlerinin uzun fakat renksel geri verimlerinin çok kötü olmasıydı. Renksel geri verimlerinin kötü olmasının sebeplerinin başında yaydıkları ışık rengi var. Gördüğünüz üzere turuncuya benzer sarı bir ışık renk yayan lamba çeşidimiz. Bu özelliklerinden dolayı sıklıkla yol aydınlatmalarında kullanılır demiştik hatırlarsanız eğer. Notlarınızda da mevcut bu bilgiler. Yüksek basınçlı sodyum buharlı lambalar veya alçak basınçlı sodyum buharlı lambalar her ikisi için de sodyum kullanılması sebebiyle turuncu renge yakın bir renkle aydınlatma sağlarlar ve bu da renksel geri verimlerini, yani bir cismi olduğu renkte gösterebilme yeteneğini çok düşük olmasına sebebiyet verir. Yol aydınlatmalarında kullanmasının en önemli Özelliklerinden birisi ömürlerinin yüksek olması. Yol aydınlatmasında önemli olan şey uzun süre aydınlatma sağlanıyor olması, ömrünün uzun olması. Renksel geri verimin önemli olduğu bir alan değil. Dolayısıyla buralarda kullanılan lamba çeşitleri sodyum buharlı lamba tiplerimiz. Civa buharlı lambaya gelirsek, civa buharlı lambalarda bir manyetik balast ve bir kondansatörle birlikte yüksek basınçlı civa buharlı lambamız. Bağlantı gerçekleştirilerek çalışan deşarj lambası, yüksek basınçlı civa buharlı lamba. Sodyum buharlı lambalara göre renksel geri verimleri daha iyi olmakla birlikte ömürleri sodyum buharlı lambalara göre daha düşüktür. Ve bu alanda en iyi lamba çeşitlerimizden birisi, hem renksel verimleri daha iyileştirilmiş hem de ömürleri daha uzatılmış bir lamba çeşidi olan metal halide, metal halojenürlü, metal halide lambalar. Yine yakından baktığımızda bir ateşleyici ve bir balastla birlikte bağlantı gerçekleştirilmiş metal halide lambalarımızda. Metal halide lambalarda bu lambalar içerisinde hem renksel geri verim hem de ömür olarak baktığımızda tabii bir yüksek basınçlı veya alçak basınçlı sodyum buharlı lamba kadar, sodyum buharlı lamba çeşitlerimiz kadar olmamakla birlikte ömürleri daha uzun ve renksel geri verimleri daha iyi lamba çeşitleri, etkinlik faktörleri yine daha yüksek, dolayısıyla verimleri daha yüksek lamba çeşitlerimizden birisi metal halide lambalar. Evet arkadaşlar, bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.